Hala net değil. Yani İran rejimi içeride çözülmedi. Program tamamen durmadı. Bölgesel etkisi yok olmadı. Aslında Tahran geri çekilmedi. Sadece yeni pozisyon aldı. Bu da gösteriyor ki bölgedeki güvenlik dengeleri hala kırılgan ve geçici. İsrail'in ve ABD'nin istediği netlik sağlanmış değil. Önümüzdeki dönemde İran'ın yeniden uranyum zenginleştirmeye başlaması, İsrail'in daha radikal önlemler alması ya da ABD'nin sahadaki varlığını artırması gibi senaryolar da mümkün. Belki de Tahran nükleer silahlanma anlaşmasına çekilerek tüm denklemi yeniden kurmak isteyecek. Kısacası bu savaş sadece bir çatışma değil, güvenlik mimarisinin, bölgesel güç dengelerinin ve jeopolitik ittifakların yeniden şekillendirdiği çok katmanlı bir krize dönüştü. Ve etkileri bugünle sınırlı kalmayacak. Bu daha büyük bir dönüşümün sadece başlangıcı olabilir.